on iki lira seksen kuruş abi. Üstü kalsın mı?
Kalmasın abi.
Biriniz de bıraksanız şaşıracağım abi zaten. Hı. Yine bekleriz. Of be Sami abi, of be Sami abi. Abi ben tiyatrocuyum ya. Oyunum var, provam var. Ben sanat insanıyım ya. Gitti gelmek bilmiyor ya.
Niyazi, tiyatroyu boş ver. Tiyatroda gelecek yok.
Ne? Ne diyorsun abi sen ya?
E, tiyatro ölüyor. Artık televizyon var.
<laughs> Abi, sana kırk altı diyorlar ya. Hakikaten gerçek diyorlar ha. Ya bunlar ne saçma sapan şeyler, ne saçma sapan fikirler. Tiyatro ölür mü abi?
Televizyon geleli yazlık sinemalar bitmedi mi? He? Bitmedi mi? Şimdi sıra tiyatroda. Televizyon çok güçlü.
Televizyon güçlü. Ya Allah sen bırak abi ya, bırak ya. Televizyon siyah beyaz. Tiyatro öyle mi? Rengarenk, cıvıl cıvıl, şıkır şıkır, canlı ve gerçek.
Ama çok zahmetli. Bizim insanımız daima rahata düşkün, rahatı seçer. E, tiyatro için özel giyineceksin, tiyatroya gideceksin, sıraya girip biletini alacaksın. Ondan sonra çıt çıkarmadan tiyatro izleyeceksin. Sonra da çıkıp geleceksin. Oho! Bak televizyon çok rahat. Evdesin, pijamalarını giyiyorsun. Geçiyorsun televizyonun karşısına böyle. Efendim çekirdeğini çitliyorsun. Çayın geliyor, çayını içiyorsun. Beğenmedin, kanalı değiştiriyorsun.
<laughs> Ne? Kanalı mı değiştiriyorsun?
Evet.
<laughs> Ya abi, zaten bir kanal var. Neyini değiştireceksin?
E gün gelecek yirmi, otuz, elli kanal olacak.
elli kanal! Çüş be abi! Çüş hakikaten elli kanal olur mu ya?
Tiyatronun şansı yok Niyazi. Sen televizyona geç. Tiyatro ölüyor.
Ölüyor ha. Abi beni iyi izle. Şu ölür mü? Seyret bakalım. Üç elma tohumu ekti bahçıvan. Her biri birbirinden zahmetli. Üçünü de sarıp sarmaladı bir gece önceden. Daha sonra toprağa itina ve özenle dikti. Suladı, kazmaladı. Her gün usanmadan. Şimdi bahçeyi sulama zamanı bahçıvan. Sula bahçeni. Sula.
Heh. Tiyatro şimdi öldü.
Siz mi geldiniz?
Merhaba.
<laughs> Hoş geldiniz Nazlı Hanım. Ee, Sami abi bankaya gitti. Ee, Birazdan gelir.
Aa, ben de maya alacaktım. Ge- gelir mi?
Gideli çok oldu. Gelmesi lazım zaten. Rica etsem oturur musunuz? Yani ben mutlu olurum. Zamanınız da varsa.
Ay, evde arkadaşım bekliyor beni. Ama...
Zaten o da çabuk gelir. Ben de çok istesem oturmanızı. Kısa bir süre.
Ay birazcık oturayım o zaman.
Ne haber lan? Mahallenin en yakışıklı çırağı. Bana bak. Pastaneden bana bir iki lokma... Dur bakayım, dur dur dur.
Oyununuz ne zaman?
Çok yakında inşallah.
Sen kal dükkanda, geliyorum ben şimdi.
Konservatuvar mezunu musunuz?
Yok hayır, formal sanata karşıyım ben. Sanatçı dediğiniz serbest olmalı.
Hadi ya. Kim serbest olmalı?
Sanat.
Ne sanatı ya?
Tiyatro sanatı.
<laughs> Ulan dümbüllü. Üç tane uzun cümle kuruyorsun diye sanatçı geçinmiyor musun? Öldürüyorsun beni ya. Ha? <laughs> Bu önlük yakışmış ama. Sonunda tarzını buldum bence. Garsonluk iyi gitmiş. Ha?
Sağ ol, sağ ol.
Yani tarzını bulmuşum bence.
Sami abi olmayınca yerine ben.
Sami abi oldu. <laughs> Ya öyle mi oldu? <laughs> Nasılsın Nazlı?
İyiyim. Ergun abi.
Abi deme, lazım olur. Leke mi olmuş o?
Ay!
<laughs> Dümbüllü ya. Yine tirat mı yaptın kıza? Ha? <laughs> Ne yapıyorsunuz burada ya?